Şimdi Uğur Dalan, mutlu evliliğin sırrı.
Evet.
Var mı mutlu evlilik ya?
Var aslında, insan çalışabildikten sonra ve bunun için çaba harcadıktan sonra mutlu olmaması mümkün değil. Ama bunun için biraz çaba harcaması gerekiyor. Çalışabilmesi, uğraş vermesi gerekiyor mutlu olabilmek için.
Mesela ne, bize ne görev düşüyor? Ben niye mutlu olamıyorum mesela?
Burada hani şeylere bakmak lazım. Tabii karşılıklı eksikliklere bakmak lazım.
Niye gülüyorsun bacım? Sen bugün bana hep gülüyorsun ya. Mutlu evlilik derken yani ben ne yapayım yani? Nerede hata yapıyorum?
Bir bakmak lazım. Hani incelemek lazım.
Kime? Bana mı şey mi?
Mutlaka bir yerde hata vardır. Yani ben her zaman şunu savunurum. Bir hata varsa bu tek taraflı değildir. Yani her iki tarafında mutlaka hataları vardır ve bunlar bir zincirdir.
Hayatım bizim gibilerin mutlu olması, mutlu evlilik sürdürebilmesi mümkün mü?
Hı.
Yani mümkün mü?
Değil mi?
Yani bir kere eşinden daha fazla sivriliyorsun.
Ha, bunu açıkla bak.
Bunu da her erkek kolay kolay kendine yediremiyor.
Bak bu sabah Kanal Türk'te ikinci sayfada Gülşen Yüksel'le Müge Dağıstanlı'nın konuğuydum. Evliliklerle ilgili konuşuldu. Çok güzel bir şey söyledin. Bizim gibi insanın mutlu olması mümkün mü dedin. Niye olamıyoruz bacım biz?
İşimizde çok mutluyuz çünkü. En büyük mutluluğu tadıyoruz.
Ha.
Ondan sonra yanımızdaki eş de eğer bizden daha şey hissetmeye başladığı anda kendi bunalıma girmeye başladı. Evlenmiş gibi konuşuyorum bir de ha. Asıl sana sormalı. Öyle olmadı mı hep yani?
Evet sen, yok bana ne sor, ben kötü bir örneğim, ben başarısızım.
Ha? Hayır ya, evliliklerinde mesela hissetmiyor muydun onu? Mesela eşin rahatsız olmuyor muydu Seda Hanım, Seda Hanım diye etrafındaki insanlar?
Ay o ama bırakın onu, Seda Sayanlığı bırakın.
Ha.
Normalde de mesela atıyorum bir mahalle düşünün. O mahalleden, o mahalle esnafından, beni iyi dinle Uğur'cum. O mahalle esnafından alışveriş genelde kim yapar? Kadındır alışveriş yapan. Sonra karı koca bir yerlere gittiğinde o esnaf yine atıyorum Ayşe Hanım hoş geldiniz der. Yani eğer o adam takacaksa ona da takmalı.
Evet, ha. Evet. Evet.
Vay bu bakkal sana niye?
Yok o ama ona benzer bir şey değil ya bizim yaşadığımız.
Yani bu, yok be, bunun gibi bir şey.
Yok.
Yani tanınıyorsun. Yanındaki adam eşin.
Ayşe Hanım'ı yolda görüp görüp fotoğraf çektirmek isteyen olmaz herhalde yani. Hani esnaf tanıyor diye dakika başı.
Ne güzel. <laughs> Ay bu da güzel.
<laughs> Hadi bir fotoğraf çektirelim.
Ay bayıldım buna.
<laughs>
Haşan dur bakayım, sen geçen gün şöyle bir terlik giymişsin ne güzeldi diye.
Ya öyle değil ya, öyle değil. <laughs>
<laughs> Ne bileyim yani takarsa adam, takacaksa buna da takar.
Ya o başka.
Yani bir yerden bir şey mutlaka bulunur. Tabii burada şu da var. Kadınlar ve erkekler eş seçerken aradıkları esas kriterler biraz farklı. Erkekler biraz daha hani annelerinden gördüğü ilgiyi, nazı, bunları kaldırabilecek, bunları çekebilecek bir kadın isterlerken kadınlar da güç isterler. Erkekler de ilk gücü ararlar. Tabii burada güçlü bir kadın oldu mu? Güçlü bir kadın tabii ki o erkeğinin kendinden güçlü olmasını ister. Bundan birlikte güçlü bir kadın erkeğin o istediği her şeyi veremeyebilir.
Kızım güçlü kadın da tabii adamı patlatıyor, patlıyorlar.
Zor tabii canım. Tabii.
Şimdi sen de öylesin.
Doğru. Doğru.
Onun için hiç düşünmüyorum yani.
Genç, güzel, güçlü bir kızsın düşün.
Belli zaten baştan belli benim yürümeyeceği. Onun için de hiç denemiyorum bile evliliği.
Hadi ya, evlenmeyeceksin mi?
Evet, denemiyorum. Hiç evlenmeye niyetim yok. Tabii büyük konuşmayayım, hani bir gün ne olur başım döner. Bir anda evli bulurum kendimi, o ayrı ama.
Evlen ama ya.
Ama o planlı olacak bir şey dedi.
Çocuk istemiyor musun?
Yok, istemiyorum.
Çocuğun olsun. Ya niye?
Evet, istemiyorum.
Şey misin, bu dünyaya çocuk doğrulur mu diyenlerden misin yoksa?
Ne bileyim, iyi bir anne olurmuşum gibi. Hem öyle hem de iyi bir anne olacağıma inanmıyorum Sedacığım ya.
Ay olursun be.
Gerçekten.
Niye?
Ben biraz böyle paranoyak davranırım, çocuğu da hasta ederim. Aman yavrum oraya giderken birileri bir şey verirse içme, <laughs> yeme.
Etmezsin. Aksine.
Mesela okul dün yeğenimi şeye götürecek, Luna Park'a götürecekmiş.
Hı.
Kardeşim de ben de gidip orada gizli gizli hani çocuk...
Ta inanmıyorum. Ama bu çocuk mahvolacak sizin yüzünüzden.
<laughs> Ay işte değil mi, ne kadar güzel benim böyle
Evet.
Erkek mi bu çocuk?
erkek erkek tabii.
Çocuk için.
Buyurun efendim siz söyleyin.
Gizli gizli çocuk da utanmasın diye gizli gizli yapıyoruz yani.
Yanlış.
Ha.
Yani şu var, çocukları biraz bırakıp aslında çocuklara hata da 4 yaşında yani bazı hataları, bazı
4 yaşında çocuğu bırakıp hata yapsın. Ha, yani.
Oo, kıyamam ona.
sorumlulukları vermek lazım. Çünkü verilmezse özgüven yeteri kadar gelişmeyebilir.
Ha tabii veriyoruz da ama gene de hani uzağa gidecekler ya, annesiz babasız bir sürü çocuk bir arada filan, aklımız kalıyor.
Ama tabii uzaktan hani onu belli etmeden kontrol edilebilir ama onu çok belli etmemek lazım.
Ha tabii. Tabii tabii öyle ama işte ben yapamam.
Niye bu kitabı yazdın? Kime ne anlatmak istiyorsun? Yani erkeklere mi, kadınlara mı, yoksa çiftler dikkat edin. Neye dikkat edelim?
Çiftlere zaten kitapta arkasında da belirttim. Bu kitabı tek başınıza okursanız bir işe yaramaz. Mutlaka eşinize, sevgilinize, olduğunuz kişiye de vereceksiniz.
Terapi gibi bir şey değil mi?
Şunu gördüm, boşanmalar çok hızlı bir şekilde artıyor Türkiye'de ve tüm dünyada.
Çok.
Bunların nasıl önüne geçilebilir? Hani çünkü doğru bildiğimiz yanlışlar var. Çaba sarf etmiyoruz. Her şeyi çok yeteri kadar bilmiyoruz. O yüzden biraz aydınlatabilmek için.
Ay şu lafa bayıldım, bak iyi dinle. Bazı kişiler uzun evliliğimizin sırlarını sorarlar. Biz haftada iki kez restorana gideriz. Biraz mum ışığı, akşam yemeği, hafif müzik ve dans. O salı günleri gider, ben cuma. <laughs> Bayıldım buna.
Süper.
Bayıldım.
Süper.
Henny Youngman'ın
Süper.
Evet.
bir sözü bu.
Ha.
Ayrıca burada Foster Wood'un bir sözü var. Evlilikte başarı yalnızca aranan kişiyi bulmakta değil, aranan kişi olmaya da bağlıdır.
Kesinlikle.
Doğru.
Seçimler mi yanlış? Niye boşanmalar bu kadar çoğaldı? Ben biraz kadın erkek çalışan bir toplum olduk.
Kesinlikle.
Biraz ona da bağlıyorum. Yani kimsenin kimseye müdanası yok.
Kesinlikle.
Stres, biraz önce de konuştuk ya, stres doluyoruz. Trafik bilmem ne, gün insanı yoruyor. Bir yerden bir yere yetişemiyorsun. İnsanlar sinir harbi içinde evine girdiğinde, ha yaptığında, birbirleriyle karşılaştığında zaten pestilleri çıkmış oluyor.
Bir de erkekler de hala kendini değiştirmiyor, yardım etmiyor çalışan kadına.
Bu çok büyük problem çünkü eskiden neydi?
Çok.
Hani bir erkek iyi, doğru bir erkek dediğimizde içkisi yoksa, işte kumarı yoksa, işine, evine gelip gidiyor, çalışıyorsa doğru bir erkekti. Ama artık beklentiler bunun üstüne çıktı.
Yardım etsin, hayatı paylaşsın.
Yardım etsin, ilgi göstersin, işte yorgun olsa bile beraber bir yerlere gidelim.
Tabii, tabii.
Beklentiler arttıkça, kadınlar da kendi ekonomik özgürlüklerini kazandıkça Anlaşamamazlık daha fazla oluyor ve şu da var, kadınlar kendi ekonomik özgürlüğünü kazandıktan sonra mutluluğu, ilgiyi, sevgiyi görmüyorsa çok fazla o adamı çekmek zorunda kalmıyor. Ben kendim özgürüm, hani ben kendim istediğim gibi hareket edebilirim diyor. Bu yüzden de.
Peki Uğur'cum doğru eş seçimi nasıl olur? Nasıl anlayabiliriz? Yani nedir doğru eş seçimi? Ne demek?
Burada iki şey çok önemli. Birincisi kendini çok iyi tanıması kişinin önemli. Çünkü bir şey seçeceğimiz zaman önce kendimizin ne istediğini bilmeliyiz ki ona göre seçmeliyiz. İkincisi de evlilikten ve hayattan neler bekliyoruz. Bunu doğru bir şekilde kavramalıyız. Çünkü beklentilerimizi doğru yaparsak kişiyi de doğru seçebiliriz. Ama beklentilerimiz doğru olmazsa kişiyi de doğru seçemeyiz. İlk önce kendimizi tanımak doğru eş seçimi.
Peki aileler ne kadar işin içinde olmalı? Mesela bakıyorsun kız aileye çok düşkün, aileden çıkmıyor. Koca işe, kız doğru anasının evinde. Ya da erkek annesine sormadan karısını bir yere götüremiyor. Bunlar da var hayatın içinde, öyle değil mi?
Kesinlikle. Çok fazla.
Senin araştırmalarında ve çok güzel şeyler yazmışsın. Çok hoşuma gitti. Alın bu kitabı okuyun ve Uğur'cum çok doğru bir şey söylüyor.
Teşekkürler.
Eşinizle birlikte okuyun. İster erkek alsın bu kitabı, ister kadın alsın. Birlikte oturun, güleceksiniz ve hakikaten biz de bunu yaptık ya da ne hataymış ya diyeceğiniz bir kitap bu. Tavsiye ediyorum gerçekten size. Zaten kitap okuyun. Bu kitapları o yüzden.
Erkekler sevmiyor okumayı ama işte. Erkekler sevmiyor. Kadınlar çok okuyor.
Alın o zaman kocanızı karşınıza, otursun, siz onu okuyun.
Kadınlar evet,
Erkekler kitap okumayı sevmiyor.
sevmiyor.
Yani genelleme yapmıyorum ama.
Mesela erkek kadın baskıları yapılmış. En çok satan kadın baskıları.
Öyle.
Erkekler almıyor.
Yani o
Öyle mi?
Tabii özellikle bir kitapta o ilgimi çekmişti, okumuştum. Birini pembe kapak, birini siyah kapak yapılmıştı.
Hı hı.
Hangi, şimdi isim unuttum.
Çift kapak.
En çok satan Elif Şafak, en çok satan pembe kapak.
Ha. Pembe kapak. Kadınlar daha çok okuyor tabii ki.
Tabii.
Doğru.
Peki dediğim gibi aileler ne kadar işin içinde olmalı?
Aileleri işin içine sokan da aslında bizleriz. Çünkü o çizgiyi çok net bir şekilde koyabilmemiz lazım.
Hı.
Aileler çok fazla işin içine girerse eğer kendi doğruları, herkesin işte çiftlerden birinin kendi ailesinin, diğerinin kendi ailesinin doğruları, herkesi mutlu etmeye çalışırız. Bu kesinlikle olmaz. Aileler belirli bir yere kadar belirli sınırlar içerisinde işin içinde olmalı. Yoksa çok büyük problemler çıkıyor ve bu problemlerin aşılması, iki kişi problemimiz varsa aşabiliriz ama 4 kişi, 6 kişi, 10 kişi olduk mu çok daha zor aşılır bu problemler. Onun için aileler belirli bir sınırda olacak.
Peki çiftler birbirini beğeniyor. Tamam biz birbirimiz için yaratılmışız diyorlar. Ama ailelerden bir taraf beğenmiyor bu evliliği ya da birlikteliği onaylamıyor.
Evet.
O zaman ne yapmalı?
Evet. İlk etapta aileleri ikna etmeye çalışılmalı. Çünkü gönül kırıklıklarıyla yapılacak evliliklerde bir problemler veya ister istemez bir kırgınlık olabilir. İlk etapta aileleri ikna etmeye çalışacağız. İkna etmek için karşımızdaki eş adayımızı ailemize tanıtmaya çalışacağız. Onun iyi taraflarını, kötü taraflarını ailemizin onu tanıması için izin vermeye çalışacağız. İlk etapta bunu deneyeceğiz. Ama bu olmuyorsa ilişkimize ve sevgimize de sahip çıkmamız gerekiyor.
Peki biz Türk milleti örf ve adetlerine çok düşkündür. Mesela söz kesilir, işte nişan çarşısına çıkılır.
Hı hı.
Hep de buralarda problem yaşanır, kavgalar çıkar.
En çok.
Ne yapmalı? Ama büyüklere de iş düştü burada, büyüklere de seslen.
Şimdi en çok çiftlerin zaten en çok ayrıldıkları dönemler hemen evliliğin öncesindeki, evlilik arifesindeki söz nişan dönemleridir. Niye? Çünkü bu dönemlerde aileler de işin içine girer. Bir taraf kendi örflerine, adetlerine göre şeylerin olmasını ister. Bizim için çok önemli olan bir şey diğer taraf için hiç önemli değildir. Burada aileler her şeyi kendi çocuklarına bırakmalı. Çünkü önemli olan örf, adet bunların uymasından ziyade o çiftin mutlu olmasıdır. Aileler çift nasıl mutlu olacaksa, nerede oturmak istiyorlarsa, neleri almak, nasıl bir düğün, nasıl nişan yapmak istiyorlarsa bunları çifte bırakmaları gerekir.
Yani ne almak istiyorsa karışmayın. Giderler ya yengeler, halalar yanlarında.
Ortalık karıştırıcı.
Onu alma, kız pembeye gider, o der ki bence şunu mu alsa?
<laughs>
Bırak karışma, ne alıyorsa alsın, o kullanacak be kardeşim. Ne karışırlar, ben de bunu anlamam.
Çok da stresli bir dönemdir yani o çiftler için.
Tabii. Tabii.
Peki hep denir ya aşkın ömrü 3 yıl ya da işte bilmem ne bir sürü iddialar, araştırma sonuçları bilmem ne ortaya atılır.
Hı hı.
Bunun üzerine kitaplar yazılır.
Evet.
Sana göre ideal evlilik ömrü ne kadardır? Ya da problem ne zaman başlar, ne kadar, ya da kritik evreleri.
Kritik evreler var.
Yani mesela evlendin, şu tarihe, şu kritik döneme dikkat et.
Hı hı.
Var mıdır böyle kriterler?
Var. Yani bunu şeyden de istatistik olarak boşanmaların ne kadar hangi yıllarda çok fazla olduğundan da anlıyoruz. İlk 3 yıl çok önemli. Çünkü ilk 3 yıl evet.
İlk 3 yıl.
Zaten bu süreçte hani yeni evlenen özellikle genç çiftlerde çocuk düşünüyorlarsa en azından ilk 2 yıl biraz kendilerini ayırmalarını istiyoruz. Çünkü ilk 3 yılda çift birbirini tanır, aileleri tanır, o sosyal değişiklikleri tanır ve yeni bir sosyal sorumluluğa adapte olur. Bunun için ilk 3 yıl çok önemli. İlk 3 yıldan sonra çocuk düşünülüyorsa da 3 yıldan sonra olmasında fayda var.
Bir de benim çok düşündüğüm, biz hiç tartışmayız. Bu bence güzel bir şey değil.
Kesinlikle değil.
Sence? Ne demek biz hiç tartışmadan olur mu ayol?
Kesinlikle değil.
Yalan zaten, tartışmayan var mıdır ya?
Yani niye benim her dediğimi o evet desin, niye onun her dediğini ben evet diyorum?
Değil mi? Çok zevksiz bir hayat.
Biz hiç tartışmayız. Tartışmadan olmaz.
Şimdi bu ben evlilik ve aile terapistiyim, uzman psikoloğum. Benim eşim de aynı şekilde psikolog.
Evet.
Biz de tartışıyoruz. Tartışmak çok çok normal.
Tartışmadan olur mu?
Ama şu var, tartışmalarda belirli kuralları dikkat etmek lazım. Yani burada saygı çerçevesini geçmemek lazım. Karşıdakinin kişilik haklarını rencide etmemek lazım.
Değil mi?
Ve tartıştığımızda o konuları halının altına süpürmemek lazım. Eğer bir konuda tartışıyorsak belki o anda olmayabilir ama bunu mutlaka çözüp evden dışarı atacağız.
Evet.
Yoksa ne oluyor? Halının altında birikiyor, birikiyor, birikiyor.
Biriktir.
Sonra hepsi birden bir açılıyor, işin içinde hiç çıkamıyoruz.
Fena o zaman işte.
O zaman hiç çözülemiyor.
Peki uzman psikolog sensin. Evlilikte çocuk kararı Kaçıncı yılda verilmeli?
Ben
Nasıl alınmalı çocuk kararı?
burada zaten ilk evlenir evlenmez bizim toplumumuzda herkes şey yapar. Çocukla ilgili baskı kurar. Hadi çocuk olmuyor mu, niye olmuyor dedikodular çıkmaya başlar. Burada çiftlerin her ikisinin de bunu istemesi çok önemli.
Aileler de biraz yapıyor bu baskıyı.
Yapıyorlar. Hani niye çocuk olmadı, aman bir torunumuz olsa da sevsek.
Hadi ne oldu bilmem ne, bir şey mi var, sorun mu var, böyle bir tuhaf tuhaf.
Hemen bir leke atma durumu
Durun bir
Evet.
başlıyor.
yani, değil mi?
<laughs>
Yani burada ilk 2 yıl dediğim gibi çiftlerin birbirini tanıması, evliliğe adapte olması açısından önemli. Tabii burada yaşla ilgili bazı şeyler ortaya çıkıyor biliyor. Hani 35 yaşında evlenmiş bir çift ya hani hızlı bir şekilde çocuğumuz olsun diyebiliyor. Burada her iki tarafında kendini hazır hissetmesi çok çok önemli. Yani ailelere, konu komşuya, çevreye, dedikodulara kesinlikle bakılmadan kendinizi hazır hissediyorsanız, en azından bir iki yıl beraber geçirmiş, kendinizi tanımışsanız çocuk için doğru zaman olabilir.
Uğur'cum, gözlemlediğim kadarıyla çiftler konuşmayı da bilmiyorlar.
İletişim.
İletişim yok. Hani biraz önce dedim ya, herkes belki yorgun argın eve geliyor. Ne bileyim, çayınızı yaparsınız, oturursunuz karşılıklı. Bugün sen ne yaptın?
Hı hı.
Ne oldu? Ne bileyim yani, konuşma yok. Eskiden sofra kurulurdu. Hepimiz o saatte o sofranın başında olmak durumundaydık.
Şartlar vardı değil mi?
Yani konuşulurdu. Şimdi konuşma yok.
Konuşurken birbirine zaman ayırma yok.
Hiçbir şey konuş. Mesela atıyorum bir kız ya da kadın kocasının karşısına geçip ben senin bana bunu yapmandan hoşlanmıyorum diyemiyor ya da demiyor.
Hı hı.
Bundan hoş ya da erkek sen neden işte şunların yanında bana bu şekilde davrandın? Ben bundan hoşlanmıyorum ya da böyle giyinmesene, bunu istemiyorum ya da saçlarını şu şekilde taramanı. Söylemiyorlar mı?
Veya derse bile yan odadaki eşine mail atıyor veya mesaj atıyor.
<laughs> Ay bu çok güzel, mail atıyor.
Tabii onları hayattan çıkarınca mutlu olacağız.
Sakın bir yere ayrılmayın, devam edeceğiz. Reklamlar. Evet. Kimlerin eserleri var albümde? Kimlerin şarkıları var?
Selim Çal, ay kimlerin şarkıları var dedim.
Şarkıları var.
Rıfat Güneş'in var, Ezgi Özbay'ın var, Fatih Erkoç'un var Gökhan Şahin'le beraber.
Harika.
Düetimiz var beraber.
Sen o senin kendine ait.
Benim kendime ait var. Hakkı Yalçın'la Gökhan Tepe var.
Ay canım benim, ne güzel bir ikili oldu onlar. Biri yazıyor, biri besteliyor.
Çok süper oldular.
Vallahi çok çok güzel şarkılar çıkıyor ikisinden.
Çok yakıştı.
Hakkı Yalçın ve Gökhan Tepe.
Çok güzel, gerçekten öyle.
Psikolog Uğur Dalan mutlu evliliğin sırrı diyor. Aslında mutlu evliliğin sırrı sizsiniz.
Evet.
Yani bu kitabı okuduğunuzda anlayacaksınız ki sorun sizde, kim okuyorsa.
Her iki çiftin de birden okuması zaten en faydalısı bence.
Bence de. Çok da hoşuma gitti. Neler var, ne güzel ve test gibi bir şey de var orada minik.
Test de var, gerçek hikayeler de var.
Değil mi?
Hayattan alınmış hikayeler biraz isim değiştirerek. Çünkü kişilerin kendi yaşadıkları şeyler birebir örnekten her zaman daha iyi anlatır bize.
Peki, hayırlı uğurlu olsun, şansı bol olsun.
Teşekkür ederim.
Mutlaka imza günlerin falan vardır, olacaktır. Zaten seni ekranlardan da tanıyorlar, seviyorlar da.
Sağ olun.
Olacak mı imza günleri?
Oluyor. Yani kitap fuarlarında daha önce TÜYAP'ta oldu.
Gidiyorsun değil mi?
İmza günleri oluyor.
Git tabii, seni görmek istiyorlar. Dır yani.
Sağ olun. Yani oldukça imza günleri oldukça gidiyoruz. Postiga Yayınları da hani sık sık hazırlıyor. İmza günlerine gidiyoruz. Beklerim.
Bir kere daha soruyorum. Niye bu kitabı alsınlar?
Mutlu bir evlilik için. Çünkü eğer evlenmek hayatın çok önemli bir bölümü.
Mutlu bir evlilik.
Çünkü o imzayla birlikte hayatımızda önemli bir karar veriyoruz. Bu kararı huzurlu, mutlu geçirebilmek ve en önemlisi de mutlu bir ailede mutlu çocuklar yetiştirebilmek çok önemli bence.
Evet. Teşekkürler. Peki Nalan, albüm nereden çıktı?
Benim firmamdan çıktı.
Kendin çıkardın.
İMM Müzik'te dağıtımını yaptı.
Paranı da kendin mi harcadın?
Evet, ben harcadım.
Ay ne yapacağım?
Ha. Ne yapalım yani, yapacağız mecbur.
Şimdi hemen pıt diye indiriyorlar.
İndirsinler.
Yapmasınlar. Emeğe saygı.
Şu anda neredeyse yani çıktı sayılır maşallah. İyi gidiyor yani.
Maşallah.
Yani nasıl iyi gidiyor?
Gitmez mi anam?
Hani kendimizi de kandırmadan, hepimiz birbirimizi kandırmadan öyle olabildiğince artık satışlar düştü.
Satar ama senin albümün ya.
Ya satıyor, masrafını çıkaracak az bir şey kaldı. Böyle bir sınırda.
Günah, çok masraf yapmış, yapmayın öyle, internetten falan indirmeyin ya.
Hepimiz için canım, hepimiz için.
Evet.
Artık yani neredeyse hiçbir yapım olmayacak.
Yapmayacak, evet. Kimse bize albüm yapmayacak. Böyle yapıyorsunuz diye. Emek hırsızları. <laughs> Yapmayın öyle şey. Efendim reklamlar devam edeceğiz. Pazartesi ben yine Allah'ın izniyle buradayım. Çıkın çıkın gelin ya.